Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikiye nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen buraya E T S iki L T diye bir site var arkadaşlar. Burada Cars Mods yazdım araba modlarını görmek için. Burada bir sürü mod var. Şimdi hemen ben aşağı doğru iniyorum. Sürümlere dikkat edin. Ben buradan bir tane modu yükleyeyim. Hemen aşağı doğru indirdim arkadaşlar. Bakın şu B M W modu mesela güzelmiş. Buradan hemen indirdiğin arkadaşlar, ben bu dosyayı indirdim. S C S dosyası olarak gelecek. Bazıları da zip oluyor. Şimdi ben bunu indirdim. İndirmesi kolay zaten arkadaşlar. Burada ben ana menüye attım bunu, dosyayı. Şimdi buradan bilgisayarıma giriyorsunuz. Sonra belgeler arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki. Sonra burada mod klasörü var. Mod klasörü yoksa kendiniz açın arkadaşlar. Şimdi hemen içine giriyorum. Burada sizde bu kısım olmayacaktır eğer hiç daha mod kurmadıysanız. Şimdi ben bu aldığım S C S dosyasını bu kısma atıyorum arkadaşlar. Bakın attım. Ve bitti. Şimdi çıkalım. Oyuna girelim. Evet. Buradan mod yöneticisine giriyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi B M W modumuz gelmiş. İstediğiniz şeyi indirebilirsiniz. Üstüne tıklayın. Gördüğünüz gibi etkin oldu. Değişiklikleri onayla diyorsunuz. Sonra oyuna devam et deyin. Oyun açılacak. Evet arkadaşlar, oyun açılınca hemen çekici galerine giriyorsunuz. Buradan mod bayisine erişin. Burada gördüğünüz gibi modumuz çıktı arkadaşlar. Bunu pa- para karşılığında alıyorsunuz. Hemen girelim. Garajınızı seçin. Ondan sonra buradan sürücüyü seçin. Ben bunu hemen seçeyim. Evet. Şu anda hazır arkadaşlar. Şimdi deneme kısmına geçeceğiz. Hemen tamam diyoruz. Buradan çıkıyoruz. Çekici yöneticisi. Burada şimdi daha deminki yüklediğimiz sür diyorum arkadaşlar. Evet diyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen bakın burası içi gayet güzel tasarlanmış. Hemen dışını da göstereyim. E T S ikiye mod kurmak bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi hemen bir oyunun sesini açalım. Bakın ses dinleyin. Şöyle birazcık oyunun sesini arttırıyorum. Gayet güzel.
Evet. Kısabiliriz sesi oyunun. Gördüğünüz gibi E T S ikiye mod kurmak bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.